Her peygambere olduğu gibi Hazreti İbrahim'e de vahiyleri getiren, Allah Azze ve Celle ile arasında bir bağlantı kuran kişi Cebrail Aleyhisselam'dı. Hazreti İbrahim bir gün dedi ki, Ya Rabbi dedi, bana dedi ölüleri dedi nasıl dirilteceğimi dedi anlatır mısın dedi. Bunu dedi bana dedi gösterir misin dedi. Allah Azze ve Celle dedi ki ey İbrahim dedi, yoksa dedi bana dedi sen inanmıyor musun dedi. Hazreti İbrahim dedi ki inanıyorum ya Rabbi dedi. Lakin dedi kalbimin rahatlamasını istiyorum dedi. Allah Azze ve Celle buyurdu. Ey İbrahim dedi, 4 tane dedi kuş tut. Bu 4 tane kuşu dedi kendine dedi iyice alıştır, sana dost edinsinler dedi. Bizim hani çatılarda görüyoruz ya, kuşları tutuyorlar böyle besliyorlar, önlerinde eğitiyorlar. Kuş başka çatıya gitmiyor, hep orada yemliyor. Onun rızkını Allah veriyor, sen de onu yemliyorsun. Hazreti İbrahim de aynen böyle yaptı. Ondan sonra Allah Azze ve Celle dedi ki ey İbrahim dedi, o kuşları dedi kes. Her bir parçasını dedi birbirine iyice bula dedi. 4 kuşu birden birbirine bula dedi. 4 tane dağın dedi tepesine dedi her bir parçasından dedi bırak. Hazreti İbrahim Allah Azze ve Celle'nin bu söylediklerini yaptı. Sonra dedi çıktığın yere geri dön dedi. Hazreti İbrahim geri döndü ilk çıktığı yere. Dedi ki oradan seslen dedi. Geldi. Hazreti İbrahim bir seslendi ki o parça pinçik olmuş etlerin ve kemiklerin içerisindeki kuşlar koşuşturdular koşuşturdular ve o etler, o tüyler, o kemikler birleşti. Hazreti İbrahim'in ayağına kadar 4 tane kuş canlı halde geri döndüler. Bakara suresinin 260. ayetinde bu olayı Allah Azze ve Celle çok net bir şekilde anlatıyor.